Babama ilk kız arkadaşımı gösterdiğimde kıza büyü mü yaptın lan dedi. İlk de <laughs> bak çok güzel. İlk de insan gülüyor ama düşününce koyuyor.
Ben insanların ayrılırken gerçek karakterlerini sergilediklerini düşünüyorum. Çünkü iyiyken herkes iyi. Yani dostlukta her şey şahane. İnsanların kendi çıkar ve menfaatleri söz konusu olduğunda farklı yüzlerini ortaya koyuyorlar.
Bayanlar her zaman için bizim yani canımız, Tanrı'nın verdiği en kıymetli emanetlerden bir tanesi. Bayana gerçekten sevgi duymak gerek, saygı duymak gerek. İki elin sesi var, bir elin sesi var.
Bu börek benim sana olan aşkımın ve inancımın simgesi.
Doğru. Aşkım bizim aşkımız bayat mı? Hı?
Aşk olsun sana Ramo ya.
Aşk olsun hayat. Olsun da bayat olmasın. Allah'tan çay taze ya.
Yine şerefimle 2 aldım değil mi?
0 aldın Ahmet.
Artık adımızdan puan etmiyor ya.
Çocuk adına yazana puan veriyoruz diye bütün kağıda Ahmet yazmışsın. Hayır hakkın geçmesin diye topladım 40 ediyor, yine kalıyorsun.
5 tane daha yazacaktım, bilemedim.
Romantizm ver şiiri.
İlk günden beri unutamadım senin adını. Zaten nasıl unutsun ki bir beyin böyle hayvan gibi kadını? Merhaba, ben Aşık.
Nasıl aşk?
Doğuştan.
İşte neymiş efendim, seni çok seviyorum. Sensiz yapamam. Senin yerine hep ayrı. İşte seni kalbimin şurasında tutuyorum. Arkadaşlar inanmayın. Ben inandım. Siz inanmayın.
Aydınlığa yeni çıkan umut dolu bir sabahtayım benim.
Hep aynı sahneyle uykumu bölen umulmaz gerçek. Bu rüya benim öyle mi? Bu rüya benim öyle mi? Bu rüya benim öyle mi?
Hocam, sana bir soru sorabilir miyim hocam? Müsaaden varsa.
Sor bakalım.
Peki hocam. Sence hocam bir çocuğa hayat veren kimdir?
Önce annesidir.
Bu sefer bilemedin hocam. Bilemedin. Hocam, annesi bir çocuğa nefes verir. Hayatı veren babasıdır. Eğer hayat verecek bir babası yoksa bir çocuğun hocam, hele orada nefes alır, benim gibi serseri mayın gibi dolaşır durur hocam. Nefes alır sadece, yaşamaz. Yaşamaz.
Çaldılar çocukluğumu habersiz.
Penceresiz kaldım anne, penceresiz kaldım anne.
Bir gün beni sana sorarlarsa küçük bir dünyası vardı, onu da ben yıktım dersin.
Ne kadar seviyorsun Kaan?
Belki basit gelecek ama herhalde hani derler ya böyle bir serçenin gözyaşı kadar.
Ay ağlasın. Dokunsan ağlarım şimdi.
Hani serçeler ağlayınca ölürlermiş ya.
Bir serçenin gözyaşı kadar. Çünkü serçe gözyaşı döktüğünde ölürmüş.
Psikopat öğretmen vardı. Başımızda gece nöbetçi kalan öğretmenlerden birisi. Bu anımı asla unutmuyorum. Öğrenci arkadaşlarımdan biri yan odalardan birinde kalıyordu. Yatağını düzgün toplamadı diye bizi 15 kişiyi o gördüğünüz yurdun önünde yağmurun altında sabaha kadar dövdü.
Hiçbirimizin garantisi yok. Şurada ayakta duranın da oturanın da garantisi yok. Yani ruh bir saniyeliktir. Küf dedi miydi bir solukluktur, gitti. Bunun da nerede geleceği, nasıl geleceği, ne şekilde yakalayacağı belli değil. Bir saniyenize bile hakim değilsiniz. Bir saniyesine bile hakim olamadığınız, hükmedemediğiniz bir hayat için, bir dünya için bu kadar fırıldak olmanın
Benimle arkadaşım arasında hiçbir zaman paranın lafı olmaz. Çünkü
hiçbirimizin parası yok.
Ve ben artık kimseyi sevemeyecek kadar hissiz, kimseye kırılamayacak kadar güvensizim. Beni bu düşüncelere iten, duygusal iflasımda emeği olanları Allah'a havale ediyorum. Yoruldum dedikçe bana yokuş olanlar, ben dinlendiğimde yanımda belirsin istemiyorum. Güvendiğim insanların bana hayal kırıklığı olduğunu düşününce Peygamber Efendimizin şu hadisini aklıma getiriyorum. Canı yanan sabretsin. Canı yakan canının yanacağı günü beklesin. İlahi adalette hesaplar incedir. Canımı yakanların canının yanacağı günü bekliyorum. Bana yapılanları belki affediyorum ama unutmuyorum. Hz. Mevlana'nın da dediği gibi açtığınız yaradan bir gün mutlaka hesap soracak yaradan biliyorum.
Ben bir şey söylemek istiyorum. Yani Survivor'ın başından beri benim yaptığım hareket ya da yapmış olduğum bir sevinci karşı takım sürekli bu yanlış anlıyor ya da yanlış algılıyor. Onlara söylemişim gibi geliyor. Bu iletişim ödül benim için çok önemli. Benim Türkiye'de ailem yok. Ailem benim oradaki arkadaşlarım. Yani arkadaşlarım çok önemli benim için. Sürekli bu yanlış algıdan çıkarsanız çok hoşuma gider. Çünkü birincisi Wakanda Forever dediğimde yanlış algıladınız. Burada dili çıkardım diye yanlış algıladınız. Şimdi de bunu yaptım diye yanlış algılıyorsunuz. Yapmayın şunu. Güldüm diye bile yanlış algıladınız. Yapmayın şunu. Doğru değil.
Acısı çok olanın gülüşü güzel olur. Bak bize. Acı insanı güçlü yapar. Korku cesur kılar. Peki ya kırık bir kalp ne yapar? Ne yapar? Daha akıllı yapar.
Ondan sonra ben bir kızı sevdim hayatımda. Çok değer vermiştim ona. Her şey çok güzeldi. Harika gidiyordu. Aradan tam 4 yıl geçti. Ama her güzel şeyin de bir sonu varmış ne yazık ki. Beni en yakın arkadaşımla aldattı. Hani benim için ne önerebilirsin?
Bana soracak olursan bir kere sen ciddi ciddi sağlam zorlukları aşmışsın. Yani
Kahraman olmaya çalışmayın. Olay bende karışmayın. Kirli tarafımla danışmayın. Çok sert olur atışlarım. Yere 404 gibi yapışmayın. Boş konuşun ve de atışmayın. Flow'um taş gibi alışmayın. Tabii gözümüzün.
Don't post your feelings. Don't do it to yourself.
Okulda başkasını seviyorum, mahallede başkasını, Instagram'a girince başkasını ama sevgilimi seviyorum.
Futbolcu, kaleci. Geçtiğimiz dönemde bir maçta tam 35 gol yedi. <laughs> Sen olmasaydın maçta kaç gol olurdu diye düşündün mü?
Tamamen şanssızlık. Ben yemedim.
Evet.
Onlar attılar.
Mükemmel. Mükemmel. Mükemmel.